Değerli Sat yedi Türk izleyicileri merhaba. Ben Erdal Acar. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Değerli seyirciler, bugün e, Mısır'dan Çıkış kitabını işlemeye devam edeceğiz. Fakat kaç bölümdür Mısır'dan Çıkış kitabını işliyorsak bütün bölümlerde Musa ile İsrail halkı ve Tanrı arasındaki ilişkileri konuşuyoruz. Musa, e, Harun'la ve sonra da Yeşu'yla hep Tanrı ile olan ilişkilerinde birlikteydi. Ve Rab sadece Musa ile konuşuyordu ve ona ilettiklerini Musa da halkına iletiyordu. Ve bu şekilde emir ve yasaklar, yapılması gerekenler oluşuyordu. Musa aslında Rab'le olan konuşmalarında onun kişisel olarak onunla ilgilendiğini görüp seviniyordu. Fakat bir yandan da Rab'bi tanımak istiyordu. Çünkü Musa Rab'le konuşuyor. Bunun ayırdığında, ama tabii ki de ne kadar ayırdığında ve Rab'be diyor ki senin görkemini tanımak istiyorum, seni tanımak istiyorum. Bakın buradan aslında biraz sonra bu ayeti de paylaşacağım. Fakat buradan bu peygamberliğin İsa Mesih'te nasıl yerine geldiğini incelediğimiz zaman göreceğiz ki İsa Mesih kendisine iman eden, kendisini Rabbi ve Tanrısı olarak kabul eden herkese Musa'nın Rab'be söylediklerini kişilerin İsa Mesih'e söylediğini görüyoruz. Bizler de onun lütfuyla kurtulduğumuzda Rab, seni biraz daha yakından tanımak istiyorum. Rab, dua ettiğim zaman elimi sana uzattığımda Rab sana dokunmak istiyorum. Rab senin görkemini bilmek istiyorum. Rab senin mucizelerini görmek istiyorum. Bizler hepimiz aynı şekilde iman edenler olarak İsa Mesih'e demiyor muyuz? İşte bu şekilde bugün de bu bölümde bu konuyu işleyeceğiz. Ve anlaşma yenilenirken aslında Mısır'dan Çıkış kitabında otuz üçüncü bölümde anlaşma yenilenirken Rab özellikleri arasına acıyan, lütfeden, tez öfkelenmeyen, sevgisi engin ve sadık Tanrı olarak Musa'ya kendisini tanıtıyordu. Fakat anlaşma yenilenmeden önce hangi özelliklerini Musa ile paylaşıyordu? Şimdi sizlerle bu ayeti paylaşmak istiyorum. Mısır'dan Çıkış kitabında otuz üçüncü bölümde on sekiz ve on dokuzuncu ayetleri okuyalım. Musa, lütfen görkemini bana göster dedi. Rab bütün iyiliğimi önünden geçireceğim diye karşılık verdi. Adımı, Rab adını senin önünde duyuracağım. Merhamet ettiğime merhamet edeceğim, acıdığıma acıyacağım. Evet, Rab aslında bütün özelliklerini Musa ile paylaşıyordu ama düşünebiliyor musunuz? İsrail halkı adına Halk adına bir kişi bir peygamber olarak Rab'le konuştuğunda ancak o kişi Rabbin görkemini görebiliyordu. Onun Rabbin Musa'ya söyledikleri ne kadar İsrail halkına işleyebilirdi ki? Sadece Musa'nın söyledikleri olarak görülüyordu. Evet, İsrail halkı her zaman peygamberler yoluyla Rab'den gelenlere itaat etmeye çalıştılar, onu uygulamaya çalıştılar. Ama bunun yeni antlaşma, son antlaşmada İsa Mesih'te nasıl noktalandığını ve her e, iman edenin nasıl İsa Mesih'le kişisel ilişki kurabildiğini de göreceğiz. Şimdi yukarıda biraz önce okudum. Merhamet edeceğim, lütfedeceğim, acıyacağım, sevgim sonsuz olacak diyen Tanrı, oğlu İsa Mesih yoluyla bütün bunların hepsini kusursuz planda tamamladı. Bütün bunların hepsi bir kişide meydana geldi. İsa Mesih lütfeden, acıyan, sevgisi sonsuz olan ve e, bütün bunları yerine getirebilecek o güce sahip, mucizeler yapan başkâhinimiz olarak kusursuz planı tamamladı ve kral oldu. Gerçek kral İsa Mesih oldu. Şimdi biraz önce okuduğum ayetlerin nasıl son antlaşmada yerine geldiğine bakalım. Yuhanna kitabında birinci bölümde on ikinci ayet şöyle diyor. Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Bakın görebiliyor musunuz? Kendisine iman eden herkese Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Rab sadece Musa ile konuşurken İsrail halkına bunları bunları söyle derken Musa'yı titizlikle koruyordu. Ama İsa Mesih'te nasıl tamamlandı? İsa Mesih ne diyor ayette? Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları adını verdi, hakkını verdi. Ve sadece peygamberlere değil, tek tek onun adına iman eden herkese Tanrı'nın çocukları olma hakkı. Ve Yuhanna on yedinci bölümde altıncı ayet. Bakın dünyadan bana verdiğin insanlara senin adını açıkladım. Onlar senindiler, bana verdin ve senin sözüne uydular. Bakın burada görüyor musunuz? Rab Musa ile konuşurken onlara de derken İsa Mesih ne diyor? Dünyada bana verdiğin insanlara senin adını açıkladım. Onlar senindiler, bana verdin ve senin sözüne uydular. Bakın İsrail halkı olarak geçen kutsallık, merhamet Musa tarafından, Rab, Rab tarafından Musa'ya söylenen bu e, övgüler nasıl İsa Mesih'te kendinde gerçekleşti ve herkese benim adıma iman edenlerin hepsinde bunların hepsi görülecektir diyor. Ve Romalılar kitabından bir ayet okumak istiyorum. dokuzuncu bölümde on dört on beşinci ayetler. Öyleyse ne diyelim? Tanrı adaletsizlik mi ediyor? Kesinlikle hayır. Çünkü Musa'ya şöyle diyor. Merhamet ettiğime merhamet edeceğim, acıdığıma acıyacağım. İsa Mesih'e iman edenler de aynı şekilde İsa Mesih'ten merhamet görmeyecekler mi? İsa Mesih acıdığına acımayacak mı? Ve Luka kitabında birinci bölüm yetmiş ikinci ayet şöyle diyor. Böylece atalarımıza merhamet ederek kutsal antlaşmasını anmış oldu. Şimdi burada da şunu görüyoruz ki İsa Mesih tanrısal özelliklerinden insanoğlu özelliğine inerek aramızda yaşadı. Fakat Tanrı onu çok yüceltti ve öyle ki sağına oturma mertebesi verdi. Baba oğul kutsal ruh yaratılışın başından beri birlikteydiler. Zekeriya, Yahya'nın sadece babası olarak kutsal kitapta yer almadı. Söylediği şükran ilahisinde Tanrı'nın İsrail atalarına merhamet ettiğini, İsa Mesih'in adını bilmeden anmış oldu. Bakın Zekeriya, Yahya'nın babası olarak söylediği ilahide İsa Mesih'in adını bilmeden merhamet ediyorsun Rab. Şükran ilahisinde böyle diyor. Merhamet ediyorsun. Evet değerli Sat yedi Türk izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.